İstikrar hiç yakalayamadı
Merhaba gamerlar.
Yani
Bugün sizlerle birlikte Car Crash System oynuyoruz.
Başka da şampiyonluğun
Ya abicim arabayı üstüme niye çıkartıyorsun?
Bu sene anlaşılmıyor.
Bugün sizlerle birlikte Car Crash System oynayacağız. Ve TİER 2 satın aldım. Yani bölüm 2 satın aldım. Ama bunu satın almayacağım çünkü bu çok pahalı.
Bitiyor. Devam ediyor mu?
Oha,
Selam bitiyor.
roket otobüs 600'e çıkıyormuş. Oo. <clears throat> Bakın arkadaşlar, bu manyak gibi egzoz patlatıyor şimdi. Size göstereceğim bunun sesini. Bakın şimdi. Şöyle bir park edelim. Ya ne yapıyorsun? Ayrıca öldürecek bu. Yemin ederim öldürecek arabayı. Şöyle. Bakın şimdi. Sesini açayım. Bak bak. Egzoza bak. Duyuluyor. Aha. Abi araba deli gibi. Allah. Arabanın önünde arabayı yoldan çekme abicim be. Oha, nasıl tırmandı lan? Arkadaşlar araba 122 basıyor toplam. Bayağı hızlı diyebilirim. Abi ya! Manyak herif. Önüme ne çık? Ay deli herif, önüme ne çıkıyorsun ya? Ne yapıyor oğlum? Allah. Şimdi de öldük. Allah bismillah.
Yani Abdülkerim'in daha başarılı Rıza doğru
Allah!
Ama tabii
Karakteri beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Robux aldım.
ya ben tabii Abdülkerim'in ben çok puan
Allah bismillah. Allah Allah, çık önümden. Ne yapıyorsun oğlum ya?
şu kadroda
Araba 300'e. 300'e çıktı lan. Allah!
rakamlarda Abdülkerim önde.
Allah'tan araba beni soktu dışarı. Yoksa ölüyorduk orada.
Sivas'ın
Duruşa bak. Oha, ayağım sallanıyor.
Evet, o da biliyor. Evet. Zaman zaman yer buluyor.
Şu. Ne yapıyorsun sen? Man deli misin nesin kardeşim? Ne yapıyor? ÇKB haberi önüme çıkarmış. Deli mi deli mi ne ya?
Şans bulmuş. Yani bence Abdülkerim daha büyük bir rol bir asisi var yani.
Ne bakıyorsun? Oha! Oha lan, bunu nereden buldun oğlum?
Gol ortası mükemmel.
Oha lan!
Sonra devamlı yaptı Barış Alper'in Sivas'a attığı golün uzun ortasını defanstan atan Abdülkerim.
Adama bak, yok artık. Min taksi.
Kuruş kuruş kuruş. Neyse. Büyük sedan alalım mı arkadaşlar? Alın size büyük sedan. Dana sedan yani. Ay böyle seviyorum ya. Abimiz de koşa koşa yerli bir olmuş ya. Yazık abimiz. Grafikte sıfır var. Oha lan nasıl dondu? Abi niye bu kadar dondu? Tamam. Grafik fullleyince daha da güzel görünüyor. Ne yapıyorsun öküz? Oha! Ayı. Deliye oha lan. Nereye uç? Allah. Ne oluyor abi ya? Tövbe estağfurullah. Alın size de büyük sedan çıkartayım. Üstünü de. Oha. Abi çıksana ya şu aracını. Ne yapıyorsun kardeşim sen? Allah. Ne yapıyorsun abicim ya? Aracın tamponu, ay tampon diyoruz. Şeyini falan filan kırdın. Ne yapıyorsun kardeşim sen ya? Kardeşim ne yapıyorsun sen? Arabanın içinde kaldım. Çıkarın beni lan. Çıkarın lan beni. Bu. Şimdi de benim arabam üstüne çıktı. Şuradan çıkabilir miyim? Çık. Şuradan. İzin verin, izin veriniz de bassan da. Heh. Bütün arabaları size böyle göstereceğim. Gidiyor. Abi biz en önden gidiyor. Nasıl gidiyorsa 50'ye çıkmış aracı. Abim çıksana bir şöyle. Ha nasıl gidiyor lan? Şuna bak. 40 lira maşallah. Allah! Ne oluyor oğlum ya? Tövbe estağfurullah. Ya aracım sen deli misin nesin aracım? Arabam boz... <gasps> Çok eğlenceli. Nasıl geliyor bak bak. Ay. Oha lan. Beni drift attırmayı başardı mini minnak fare. Toz parçası. Allah. İki kere zıpladık aracı. Ya çıksana bak kardeşim. Ya. Uy. Araba fena vurdu lan taşa. Ay ağaca. Taş ne oğlum? Taş ne alaka? Oha. Oha.
Şimdiki kamyonunu alalım. Ya benim tepeme niye Oha. Adamın aracını pert ettim. Çok sevinçliyim. Ya onun da bayağı devrilme riski var çünkü bunun da şeyi tam yerinde değil. Nasıl patlıyorsun sorabilir miyim? O manyak Lamborghini'nin yüzünden değil mi? Gel bu sefer senin bardağı. Ya Lamborghini ne yaptın ya? Ya başlayacağım şimdi senin kafa doğma şeyine. Gıcık mısın nesin gıcık? Gıcık. Lan Allah'ım ya Rabbim manyak mısın nesin ya? Yemin ederim boyun manyak ya. Hop hop beni geçecek değil mi? Geçmedi. Aa. Yakın kamyonu gidiyor. Çalışma hızı. Çalışma hızı yanımızdan geçiyor. Ama benim içimde Nuke var. Ha bunun şeyi yerinde. Bak abicim önümde aniden kırılma. Önüme aniden kırma. Ve kırılma da. Allah. Aa, orada devrileceğiz bak. Kesin orada devrileceğiz. Yüzde devrileceğiz. Oo devrilmedi lan. Vallahi gidiyor. O 152, 370. 300 uçtu. Oha. Sakin lan, sakin oğlum. Tö ya sakin oğlum ya. Sakin abicim, sakin sakin. Kaçtı kaçtı, atlayacak Nuke bak. Ya yürü git, Allah senin cezanı versin. Da. Sizi event'e de götüreceğim. Event var. Böyle etkinlikler falan var. Oraya da götüreceğim sizi. Güzel gel. Oy. Arabanın vahşiliğe bak. Manyak gibi araba, yemin ediyorum. Araba kırıyorlar yine banyo. Oha! Büyük danamızın lastikleri. Abo! Önde feci bir kaza oldu.
Ön planda olduğunu
Allah!
görebiliyoruz. Zaten biraz öncesinde de ifade ettim.
Ben drift atıyorum.
Trabzonspor'un
Tamam, araba drift geçti.
9 karşılaşmada 10 golü 10
Ne yapıyorsun lan? Oha, oy fena çaktı.
katkısı var. Yani totalde bütün oynadığı maçlara da bakarsak Bordo Mavili takıma ciddi puanlar
Basıyoruz. Ne yapıyorsun lan sen? Lan çıkın! Ay!
arkada yapan bir isim olarak ön plana
Ay! Oha, aracın gövdesi uçtu.
rakamlarda önde olan bir isim olarak
Aracın gövdesi ters değil.
Oynayan Geçiyorsunuz. Bakasetas
Ay çok iyi ya.
ve Uğurcan performanslarını çıktı
Şeyler 2.
Arkadaşlar zaten sporcu olsanız hep aktif etkili bir oyuncu.
Oo! Bak arkadaşlar daha bugün almıştım.
Hani
Size göstereyim diye.
arkadaşlar var.
Dün almamıştım. Dün Robux aldım, karakter yaptım.
Galatasaray'da kaybetti.
Şimdi bunu videoyu açmadan önce almıştım.
Çok keyifli. Ya görüntü var ya, ayağına koyduğunun golü Türkiye'de transferi olmuştu.
Şimdi size çekiyorum. Bunu hiç test etmemiştim. Yok artık. Şuraya bak lan.
Bakasetas'ı alarak yaptı.
Vallahi iki trailer.
Uzun yıllardan beri tepki gösterdiğindeki insanlarla çok daha etkili olur.
Ya kardeşim çık be sen de ya.
Bu tartçılar yani bu işin yani istiyorsa Bakasetas'ın takım içerisindeki etkinliğini biraz artıyor.
Çok ağır ya, bayağı yavaş hızlanıyor. Abi çok yavaş lan. Aşırı yavaş abi. Abi çok yavaş. Biz buna nasıl gidelim?
Bakasetas'a gidemez.
Aşırı yavaş lan, şuna bak. Oha trailere bak, trailere. Lan bin araca, bin bin bin. <laughs> Ne oldu lan?
Oluyorsunuz. Yani Galatasaray takım Galatasaray'da mesela bir
Sür.
Torreira'yla
Şoförü aldık. Allah! Oh! Trailer koptu lan.
Maçta forma giydi Torreira ve birebir karşılaştırmasında yüzdeleri
Selam. Lan çorabım yırtıldı.
%87, %88, top kapma oranları Torreira'nın 1.7, %7.6, bakış açısı %50, mücadele kazanma oranları
Wee. Ananı. Abi parçaya bak ya.
%55.
Oh! Oh!
1.6 Torreira.
Deli mi ne ya? Manyağa bak. Yolun önünü park etmiş aracını.
Olay var. Top kaptan ve ikili mücadele.
Manyak ya. Yemin ederim manyak ya.
Torreira bir tecrübe Fenerbahçe fazla olan kimse kaptan.
Buraya bak.
Ben bunu dinlemeden maç başına geldim. Herkese erken kapattı diye.
Bak bak ay gibi egzoz patlatıyor. Oh!
Bir gerçek var ki
Manyak gibi patlatıyor be yavrum be.
Melo, Fernando, Torreira. MBB
Bas. Lan çık önümden.
Melo daha golcü.
Deli mi ne ya?
Melo
Aa!
Fernando yapar.
Ananı.
Torreira.
Lan bu olanlar niye benim başıma geliyor ya? Sana o Allah.
Galatasaray o bölgeye böyle bir oyuncu bulduğu zaman her zaman başarılı olur.
Allah'tan suya düştük, boşluğa gitmedik. Boşluğa gitseydik öldük.
Torreira bir gerçek var ki Torreira
Yalnız bu salak oyunun bende bir sıkıntısı var ya, söyleyeyim.
ikili mücadelede adamın önünden
Baksana be abim. Oy nasıl drift atıyoruz.
çok kafa
Oha!
sahaya içerisinde neler yaptığını görüyorsun.
Tamam bas.
Çok büyük fark oluyor. Acayip bir stoper. Yani
Araba aynı böyle hızlanıyor. Bayağı hızlı hızlanıyor.
stoper yok seven bir oyuncu.
Ya da bundan daha da hızlı.
Büyüklük yapan bir oyuncu. Lukas'ın da böyle başarıları var. Mesela Başakşehir maçında kazandırdığı penaltı, ceza alanına girmesi. Yani ben çok beğeniyorum.
Allah!
Geldiği ilk yılında Başakşehir oldu ama Fener geldiği ilk yılında mükemmel performans veriyor.
Ay! Aracı park ettik.
Allah nazarını korusun.
Neyse arkadaşlar.
Bir süre sonra öğrenmiyorlar.
Biz hemen event'e gidip geliyoruz.
Şut yerde kaldı. Sivasspor Korner'de Van Zayde hazırlıklı.
Evet arkadaşlar, eventimize şu an girmiş bulunmaktayız.
Devam etti.
Oyunumuzun yüklenmesini bekliyor.
Oradan seken top.
Oyunumuz yüklendi.
Gradel iki kişinin arasından çıktı. Bir çalım daha Gradel'den.
Hadi hadi hadi. Aa evet. Aa evet.
Sivasspor tacı kullandı.
Şimdi gidelim SWAT Trucks'a.
Cancelo Sayız topu pasını aktardı. Sayız gol attı.
Ay çok fena olacak.
Sayız maçında Cancelo asisti yaptı.
SWAT Trucks'ında gidiyoruz. Çık lan.
Bir gol vuruşu Samu Saiz'den.
Vay. Çıkın.
1-0 öne geçti. Demir Grup Sivasspor.
Abi orada duran arabayı çıkartan sensin. Niye çıkartıyorsun arabayı? Adam da aracı oraya park etmiş arkadaşlar.
Vurdu. Vincent Aboubakar. İçeride top görünler. Ceza sahasında Sivasspor'da yerde kalan isim Angerski. Ve Samu Saiz arasında bir ikili mücadele.
Ya bir yürüyün gidin de çekelim.
Topu yerde kaldı. Sarı
Videoyu çekemiyoruz ki adamların yüzünden.
Samu Saiz'e.
Heh.
Beşiktaş'ın Samu Saiz.
Abicim.
Pozisyonun devamında da Sivassporlu oyuncularla
Araba dönmüyor ki. Sedan takip edildi mi?
İlk yarının sonrasında bir Erkaç Hacı Ahmetoviç ceza sahasında yerde kaldı.
Oy araca bak. Kamera tasarımı ne lan? Kamera tasarımı.
Ve hakem de pozisyon devam etti.
Aa, bu araca bak.
Sarı
Oy deli gibi araba lan. Oha. Arabaya bak. Allah! Aşağı uçuyorduk vallahi.
Anlarında Masuaku ve Samu Saiz arasında mücadele.
Ama güzel yırttık.
Karar faul ve sarı kartı görüyor. 45+5'te Masuaku.
Allah bismillah.
Görüntüler ikinci yarıdan Ali Şaşal'dan uzun bir top. Masuaku hatayı yaptı. Samu Saiz hareket geldi.
Ya çıksana be kardeşim.
Zorbay Küçük oyunu devam ettiriyor.
Vallahi adamlarda akıl mantık yok ya.
Zorbay Küçük pozisyonun için VAR odasından bir uyarı aldı ve
Aracın önüne pert ettiniz. Ne yapıyorsunuz oğlum siz ya? Ne yapıyorsunuz?
sonrasında ben offside kararı alıyor.
Araba dönmüyor, diğer tarafa dönüyor araba.
Beşiktaş beraberliği aramaya devam ediyor. Cenk'in çevirdiği Umut Serdar Vural.
Araba basmıyor lan. Arabayı bozdunuz kardeşim ya.
Sivasspor adına Angerski son bölümde bir fırsattan faydalanamıyor.
Vallahi aracı bozdular. Şu lemonu alalım, lemon.
Beşiktaş Demir Grup Sivasspor deplasmanda 1-0 mağlup oluyor.
Lemon nor ne lan? Sanki Doors oyunu gibi.
Evet, karşılaşmanın
Doors'u da çekeceğim yakında arkadaşlar, merak etmeyin.
Yağız, içtin mi çorbamı?
Evet arkadaşlar.
Şimdi çok iyi eleştiriyorsunuz.
Çık polis abi. Sana polis abi. O. Parçaları yıkayayım. Ne yapıyorsun polis ya? Arkadaşlar bunda da yanarsam videoyu bitireceğim. Bayağı uzun oldu video. Bir 16 dakika falan olmuştur ya da az da. 16 dakika olmuştur zaten, bize videolar kısa biliyorsunuz. Bazı uzun bazı kısa. Lan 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 lan. Lan parçaya ne oldu lan? Ana parça tepede duruyor. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Ne yapıyorsun sen? Gelmiş bir de tırla dönmeye çalışıyor manyak. Ne yapıyorsun kardeşim? Bu mu ya?
Biraz daha üstüne oyuncu katır. Hava koşullarını bilerek oynar, sorumlu kalır, top kaybetmez.
Aha oyunda çıktı. Aracı P'ye almıştım ama araba basmıyor şimdi. Şimdi araba sıkıntı oldu. Araba basmıyor. Şöyle geri gidelim. Oha adam busla geliyor lan. Ne oluyor lan? Oyun dondu. Aha. Dur lan bir motora geliyor. Arkadaşlar oyun bozuldu. Ana sonra oyun bozuldu. Ana. Aha. Böyle duruyor. Güzeldi. Arabam basmıyor kardeşim, ben ne? Amazon adamın kafasına Amazon kutusu yerleştirmişler. Ya kardeşim bir çık ya. Gıcık mısın nesin gıcık herif? Yeah, Allah. Evet gamerlar, burada videonun sonuna gelelim. Sonraki bir dahaki video görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.